Şimdi Ahmet abi hemen hemen 20-25 gündür değil mi Ahmet abi? Siz ürünleri kullanıyorsunuz.
Evet, 20-25 gündür kullanıyorum.
Ahmet abi ürünlerden önceki halinizi bir anlatın isterseniz.
Valla işte esnaf olduğuma dükkana 7/24 çalıştırıyorum. Neredeyse öyle denebilir yani. Beni bir bitkin duruma düşürüyordu bu dükkan. Sizin ürünlerinizden kullanmaya başlayınca biraz kendimi iyi hissetmeye başladım. Üstelik bir de düzenli kullanamadığım halde yani bazen mesela 48 saatte üzerimde bandajı unutuyorum. Bir gün sonra yani 3 gün sonra takabiliyorum. Öyle olduğum halde yine de bana iyi geldi yani.
Evet.
Şaka şaka.
Şimdi
Demek ki düzenli kullanmış olsam daha da bir iyi gelecek.
Selamun aleyküm.
kesinlikle. Şimdi Ahmet abi ben geçen geldiğimde sizi herhalde şurada sandalyede gördüm.
Dur bir saniye. Evet, evet, evet.
Sandalyede bir sıcak su torbası koymuştunuz.
O gün daha berbat sıcak su torbası koymuştum.
Ve sıcak su torbasını aldık sizden.
Böbrekler neredeyse sancı yapıyor yani. Yapıyordu yani.
Evet. Peki o dakikalarda ne yaşandı? Bir söyler misiniz? Yani
Ya ben geceden bayağı bir sıkıntı yaşamıştım.
evet.
Biraz da sabaha karşı iyileşince geldim dükkana. Baştan niyetim yoktu gelmeye. Sonra baktım ki iyileşiyor ama dükkana geldim, biraz daha başladı bu sefer sancı. Dedim ki ulan bugün galiba dedim dükkanı şey yapamayacağız. Sabahtan dedim, geldiğim gibi gideyim ben gene evime gideyim. Sonra işte sen geldin Allah'tan. Bandajı takınca bir 10-15 dakika sonra bir tekrar düzeldim.
Evet.
Yani böbreklerden iyiyim.
Şu andaki durumun nasıl Ahmet abi?
Yani iyi oldum daha doğrusu.
Evet. Ahmet abi geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum.
Allah razı olsun, sağ ol.
Ürünlerimizi kullanmaya devam edin. İnanın daha güzel şeyler göreceksiniz.
Ediyorum. Ediyorum ha. Şu yeni gelen paketiniz mesela şu üründe bak daha nasip olmadı ama inşallah bunu da kullanmaya başlayacağım.
Evet, panel peçimizi kullanacaksınız.
Evet.
Yeni smart peçimiz de mükemmel.
Allah razı olsun. Evet.
İçerikleri de çok güzel. Onları da kullanacaksınız. Oldu. Çok teşekkür ederim. Allah şifa versin.
Sağ olun. Sağ olun.
Bir an evvel iyileşmeniz dileğiyle.
Ya bütün arkadaşlarıma tavsiye etmek istiyorum bunları.
Evet.
Yani inşallah benim gibi böyle yoğun çalışanlar, ne bileyim vücudu bitkin düşenler çok iyi geliyor yani.
Ama kaç TL?
Böyle ben mucize ya, şaşırdım yani.
Sen mavi mi alırsın?
Evet Ahmet abi.
Vallahi sağ olasın.
Geçmiş olsun abi. Allah şifa versin.
Amin inşallah.